Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. sekizinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav soruları. Birinci soru, Osmanlı Devleti birinci Dünya Savaşı'na neden Almanya'nın yanında katılmak istemiştir? Bununla ilgili arkadaşlar en az iki tane neden soruyor. Son zamanlarda kaybettiği toprakları geri almak için olabilir. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak, kapitülasyonlardan kurtulmak, Almanya'nın savaşı kazanacağına inanması, İtilaf devletlerinin düşmanca politikaları yüzünden Almanya'nın yanında savaşa katılmıştır. Bunlardan seçeceğiniz iki tanesini yazmanız bu soru için yeterli olacaktır. İkinci soru, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesinin en tehlikeli madde olarak görülmesinin nedeni nedir? Osmanlı toprakları işgale açık hale getirmesi, işgale zemin hazırlaması, yoruma açık olması tehlikeli madde olarak yorumlanmıştır. Üçüncü soru, İzmir'in işgalinin haksız olduğunu ve Batı Anadolu'da Rumların çoğunlukla olmadığını ispatlayan uluslararası belge hangisidir? Buradaki uluslararası belgemiz arkadaşlar Amiral Bristol raporudur. Dördüncü soru, Mustafa Kemal'in resmi görevinden, askerlik görevinden istifa etmesine rağmen milli mücadeleye devam etmesi onun hangi kişisel özelliği ile ilişkilendirilebilir? Vatanseverliği, mücadeleciliği ve kararlılığı. Beşinci soru, Misak-ı Milli kararlarında halk oylaması yapılması düşünülen yerler nerelerdir? Yazalım. Buradaki halk oylaması yapılması gereken yerler Arapların oturduğu yerler, Batı Trakya, Kars, Ardahan ve Batum. Altıncı soru, Büyük Millet Meclisi kendisine karşı çıkan isyanları bastırmak için hangi kanunu çıkarmıştır? Yazalım. Bu kanunlar arkadaşlar Hıyaneti Vataniye Kanunu. Yedinci soru, aşağıdaki tabloda numaralandırılan yerlerin altına doğru cevapları yazalım. bir. Ermenilerle yapılan savaştan sonra imzalanan ve Doğu cephesini kapatan anlaşma nedir arkadaşlar? Gümrü Anlaşması. İkincisi ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlet komşumuz Ermenistan. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.